Tekrar çok teşekkür ederim arkadaşlar. Geldik artık final turumuza. Birazdan sekiz sorumuzdan altısını cevapladığımızda misafirlerimizle hedefimize ulaşacağız. Cevaplar mıyız Gökalp, ne dersin?
Tabii ki de cevaplarız. Bu zamana kadar getirin.
Tabii ki de. Biz buraya kadar boşuna gelmedik diyor Gökalp.
Yani.
İpekçim?
Yani buraya kadar geldiysek cidden hak veriyorum. Üçüncü etabı, etabı da yaparız.
Süper, ekibin kendine güveni tam. Kaan'cığım?
Niye olmasın yani? Niye cevaplayamam?
Bence de size çok güveniyoruz.
Neden yok? Finale geçeriz bile.
Finali geçeriz bile diyor Emine de. Ekibin inancı tam. Bakalım ne varmış kategoriler? Bitkiler var, eşyalar var, genel kültür var ve uzay var. Değil mi?
İyi.
Güzel. O zaman buyursunlar. Gökalp seçecek ilk sorumuzu, geliyor kategorilerimiz.
Eşyalar Iğdır'ın
Eşyalar Iğdır'ın I'sı finalimizin ilk sorusunu alıyoruz. Öğrencilerin okul gereçlerini taşıdığı eşyadır. Süremiz başladı.
Çan. Sırt çantası.
Sırt çantası. Hedefe doğru yolculuğumuzda ilk puanımızı kazanır mıyız görelim. Kutlarız. iki bin beş yüzü aşmamıza ve ödül kazanmamıza kaldı beş sorumuz. İpekçim, senin için gelecek şimdi kategorilerimiz.
Bitkiler F.
Bitkiler, F harfi, ikinci soru şöyle sorulmuş. Güzel kokulu yaprakları yemeklerde de kullanılan, yazın pencere önlerini süsleyen bir bitkidir. Süremiz başladı. F harfiyle başlayan o bitki takımımıza puan kazandıracak. Haydi ekip çalışması, bir kutu açalım. Ne olabilir o bitkinin ismi? Kaan'cığım.
Fesleğen.
Fesleğen. İpek'le Kaan'ın ortak çalışması takımımıza iki yüz puan daha kazandırır mı? Kutlarız. Kaan çak yapalım diyor İpek. Görmedi İpek o sırada. <laughs> Budur. Tebrik ederim. Şimdi puanlarımıza bir kez daha bakalım isterseniz. Kaç puana ulaştık? Anlık puanımız bin sekiz yüz doksan. Hedefimize kalan altı yüz on puan. Çok güzel gidiyoruz. dört soru daha cevapladığımızda bu iş tamamdır. Kaan seçecek şimdi sorumuzu.
Uzay O.
Uzay kategorisi O harfi geliyor.
Gök cisimlerini gözlemlerken kullanılan araçtır. Süremiz başladı.
Teleskop.
Teleskop. Kaan cevaplamamız gereken soru sayısını üçe düşürür mü böylece? Görelim. Tebrikler. Evet, özellikle teleskopla çalışmalar yapan misafirimizdi Kaan. Tebrik ederim. Hızlı geldi cevap. Şimdi Emineciğim sendeyiz. Bir soru daha seçiyoruz.
Eşyalar T harfi.
Eşyalar T harfi ekranda. Saçın, sakalın ve hayvan tüylerinin karışıklığını gidermeye yarayan eşyadır. Süremiz başladı.
Tarak.
Tarak. Ben bilirim de bu akşam dört başarılı misafirimizden Emine de bize iki yüz puan kazandırır mı? Kutlarız. Arkadaşlar kaldı iki soru cevaplamamız gereken. Kalan sorularımızdan ikisini cevaplarsak tamamdır. Gökalp hazır mısın?
Hazırım.
Buyursunlar.
Uzay limonun L'si.
Uzay, limonun L'sini alıyoruz. Yıldızlardan, yıldız kümelerinden ve gaz bulutundan oluşmuş Samanyolu gibi uzay adasıdır. Süremiz başladı. Gök ada olarak da bilinen o kelime ne olabilir? Haydi ekip çalışması. Bir kutu açalım. Bir kutu daha. Kaan'cığım.
Galaksi.
Galaksi takımımız bu cevapla hedefimize bir adım daha yaklaşacak mı? Gökalp'le Kaan'ın ortak çalışması puan kazandırır mı? Tebrikler. Evet, bir kez daha puan tablomuza gidiyoruz efendim.
on puan kaldı.
Gökalp diyor ki on puan kesinlikle. iki bin dört yüz doksan puanımız var. on puan kaldı. Bunu da cevaplarsak ödüle ulaşacağız. İpekçiğim sen hazır mısın?
Hazırım.
O zaman buyursunlar kategoriler.
Genel kültür B.
Genel kültür B harfi geliyor ekranımıza.
Sayı saymaya yarayan renkli boncuklara verilen isimdir. Süremiz başladı. İpek.
Abaküs.
Ekip tıklamaya başlamıştı butonlara. Herkes aynı cevabı düşünüyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Abaküs. Gökalp bizi ödüle götürür mü Abaküs?
Götürür.
İpek zaten bence de götürür diyor.
Bence de götürür.
Kaan götürür.
Götür tabii.
Emine götürür.
Götürür.
Abaküs. Doğru mu görelim? Tebrikler.
Ben bilirim.
Güzel. Bu akşamın da e, zafer sevinci böyleydi. Çok güzel yarıştı yine misafirlerimiz. Tüm misafirlerimiz çok başarılıydı. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi bir numaralı masamızdaki Gökalp, kutlarız. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi iki numaralı masamızdaki İpek, kutlarız. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi üç numaralı masamızdaki Kaan, kutlarız. Ben Bilirim Çocuk'ta bu akşamın birincisi dört numaralı masamızdaki Emine, kutlarız. Harikaydınız, tebrik ederim. Genel bir değerlendirme yapsak ne dersin Gökalp'cim? Çok zorlamadı sizi gördüğüm kadarıyla, çok iyiydiniz.
Ee, bence de. Ben buradan sınıf arkadaşlarıma ve öğretmenime, Kübra öğretmenime selam göndermek istiyorum. Ee, burada bizi izliyorsanız kesinlikle bur- buraya katılmanız gerekiyor. O ekrandaki sen, seni görüyorum. Senin katılman gerekiyor dostum.
Vay.
Bence.
<laughs> Sen, senin de katılman gerekiyor. Gökalp'cim teşekkür ederim. Peki aramızda nasıl katılması gerektiğini bilen var mı? Gökalp'cim?
Herkes ilk önce internete girip ben bilirim nokta com nokta tr yazarsa oradaki formu doldurup herkes katılabilir.
Minik bir düzeltme yapabilir miyim Gökalp?
w w w nokta com nokta net
Yok. <laughs> Biraz daha şöyle düzeltelim. w w w nokta t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresinden hem Ben Bilirim'e hem de Ben Bilirim Çocuğa başvurular, ayrı ayrı formlar var.
com nokta tr.
Oradan bize başvurularınızı ulaştırabilirsiniz. Nasıldı Gökhan? Sen, sen Gökalp pardon. Nasıldı?
Çok güzeldi.
Güzeldi değil mi? Vallahi teşekkür ederim. Ben de ağırlamaktan çok memnun oldum.
Teşekkür rica ederim.
Ee, sizin gibi güzel kardeşlerimizle bir arada olmak çok güzeldi. Teşekkür ederim tekrar Gökalp.
Rica ederim.
İpekçim sen ne dersin?
Bence inanılmaz e, eğlenceliydi. Arkadaşlarımın da eğlendiğini düşünüyorum. Ayrıca yurt dışında olan babama da buradan selam göndermek istiyorum.
Ben de selam gönderiyorum babana. Ee, ne şanslı anne babalar sizin gibi güzel evlatlar yetiştirmişler. Ne mutlu onlara. Ee, ağırlamaktan çok memnun olduk İpekçim, seni de tekrar tekrar teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ve Kaan'cığım ne dersin bu akşama dair?
Bayağı eğlenceli ve keyifliydi yani. Yapacağımızı yaptık, ödüle ulaştık. Yani çok söylemek istediğim bir şey yok benim.
Bizim için sıradan bir olaydı diyor. Biz hallettik diyor Kaan.
Evet.
Çok başarılıydın Kaan'cığım. Tüm ekip başarılıydı. Tekrar tekrar teşekkür ederim sana da. Ve Emineciğim sen ne dersin?
Ben hem Gülbin öğretmenimin ve sınıf arkadaşlarımın katılmasını öneriyorum. Avus- yani başka bir ülkede olan abime de buradan çok selamlar gönderiyorum.
Abin hangi ülkedeydi?
Avustralya.
Avustralya. Bizden de selamlar abine. Emineciğim seni de ağırlamaktan çok memnun olduk. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Gökalp, İpek, Kaan ve Emine'ye. Artık ödülümüz gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Peki o zaman geliyor. Efendim bu akşam da yine ben bilirim diyen değerli kardeşlerimizle çok güzel bir yolculuğa çıktık. Ve finalimizin ardından da hedeflediğimiz puana ulaştık. Bu akşam dört numaralı masamızda çok güzel yarışan Emineciğim, güzel günlerde kullanman dileğiyle hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Kaan'cığım tebrik ederim tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İpek'cim tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun, güzel günlerde kullanın.
Teşekkürler.
İnşallah hep eğitim faaliyetlerinize de işinize yarar. Ve teşekkür ederim Gökalp'cim.
Teşekkür ederiz Alper abi.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. O zaman efendim az önce biz Gökalp'le başvuru adresini vermeye çalıştık. Bir kez daha verelim. w w w nokta t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresinden başvurularınızı bize ulaştırabilirsiniz. Hadi hep beraber el sallayarak veda edelim mi? Görüşmek üzere.
Görüşürüz.